Size çok sorulan sorulardan biri daha. Bir testis diğerine göre daha yüksekte duruyorsa tedavi edilmeli mi?
Evet. Şimdi gençler arasında tabii bu konu konuşuluyor demek ki gündeme geliyor ya da bilemiyorum dikkat çekici bir şey herhalde bakılıyor. Bazen testislerdeki duruş farklılıkları kafaya takılabiliyor, soruyorlar ister istemez. Şimdi önemli olan testis muayenesinin normal olması. Eğer muayenede testislerde bir problem yoksa, yani büyüklük olarak, hacim anlamında, kıvam olarak, bir sertlik olarak ya da varikosel dediğimiz oradaki giden damarlarda bir genişleme açısından bir problem yoksa problem yok. Yani bu tedavi edilmesi gereken bir durum değil. Hatta erkeklerin çoğunluğunda, önemli bir bölümünde sol testis sağa nazaran daha aşağıda durur. Hani bu onun patolojik olduğu, hastalık olduğu ya da problem olup tedavi edilmesi gerektiği anlamına gelmez. Dolayısıyla oraya takılmamak lazım. Yalnız şöyle bir durum da var. Bazen skrotum dediğimiz bu testislerin içinde bulunduğu torbadaki cilt fazlalıkları vesaire filan gibi durumlarda da bu bir estetik açıdan bir görüntü anomalisi oluşturabilir. Eğer kişi çok kafaya takıyorsa, hani böyle de bir problem varsa bu direkt düzeltilip eşit hale de getirilebilir. Yani çok ciddi bir problem değil. Estetik bir sorun oluşturacak kadar kişiyi rahatsız edici bir durum ise o zaman tedavi edilebilir.
Teşekkürler hocam.